Herkese selam arkadaşlar. Kartepe'deyiz. Görüş kapısından uzaktan gösteriyorum. İçerisindeyiz. Burası Kocaeli'ne bağlı Kartepe ilçesinin bulunduğu en yüksek mevki. Biz de oraya bir ziyaret yapalım dedik. Anlatayım.
Hoş geldiniz. Konaklama yapmayacağız değil mi efendim? Tamam.
İşte karşıda da Sis Vadisi olarak adlandırılan bir bölge var. Zaten görüyorsunuz sisi. Çeşitli yer aktivitenin yapıldığı yer burası. Kayak falan, TLS binersiniz. ATV turları falan var. Bir de tek bir otel var orada. Grand Hotel. O da sağ tarafımızda. Gördüğünüz pembeli bölge. Çeşitli yerlerde kayak pistleri var. Bir de kafeler falan var işte. Çay may içeceğiniz, mola yapacağınız bir yer. Az önce bahsettiğimiz Sis Vadisi buradan daha net gözüküyor arkadaşlar. Zaten buraya geldiğiniz zaman yanından geçiyorsunuz. Daha net gözüküyor aşağılarda. Karşı tarafımızda da bir kayak pistimiz var. Daha yakın, birazdan yakınına gidelim. Hem görmüş olursunuz.
Buraya gidiyorum. Sizi bırakayım baş başa. İşte bahsettiğimiz otel. Çeşitli kafeler mevcut. İşte pist. Şimdi size daha net Sis Vadisi'ni göstereyim. İşte gördüğünüz karşı tarafta Sis Vadisi adı altında bir bölge. Kartepe'ye geldiğiniz zaman zaten yanından geçiyorsunuz arkadaşlar. Orada da tesisler var, kafeler var. İşte size kayak pistinin bir tanesini gösteriyorum. Şu bir. Karşıda bir kayak pisti daha var. Onun yanında da bir kayak pisti daha var. Şöyle. İki yan yana. Burada çeşitli aktiviteler yapabiliyorsunuz işte arkadaşlar. Bahsettik az önce de. Kayak sporu, kayak yapan arkadaşlarımız var. Onları biraz sizi baş başa bırakayım.